Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Galatasaray kartlarımdan böyle şeyleri göstereceğim. Galatasaray kartlarımdan arkadaşlar. Göstermeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunu görmüştünüz. Bunu da. Ama bunu hiç görmediniz. Bu çok güzel bir kart. Sizin için göstereceğim sonra beraber bunlarla. Tamam, hadi bakalım. Göstermeye başlayalım. Önce bundan en sonunu göstereceğim. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, geldi arkadaşlar şimdi. Göstermeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Zaten gördünüz. Tamam, başlayalım. Ndombele, Billy. Gitti zaten bu. Bu ikinci sezonki şeydi. Ndombele gitti ya. Başka buna kadar sevmezdim. Ama iyi, normalde severim. İki sene önce gelmişti. Hakim Ziyech. Ama iyi free kullanıyor ha. Ama gitti takımdan. Seni de buraya koyalım. seksen üç gücü var arkadaşlar. Bakın. Of. İyi de ama yani. İyi Ziyech. Neyse. Hop. Günay. Günay da iyi. Ama Günay ikinci kaleci oldu artık. Uğurcan Çakır Galatasaray'a geldi. İlkay Gündoğan da Galatasaray'a geldi arkadaşlar. Neyse. Onları da son, şu an konuşmayalım. Arkadaşlar daha son Fener'e geldi. Arkadaşlar çok fazla konuşmayacağım. Neyse. Fener diyor ki Marco Asensio, Kerem Aktürkoğlu. Daha sonra Fener'e geldi. Zaten Kerem Aktürkoğlu Instagram takipçisi düştü. Neyse. Sonraki Kazımcan Karataş. Futbolcu ne zaman tanımıştım? O kadar sevmezdim futbolcu. Ama neyse. Koyalım. Sonraki. Hop geldi. Angelino. Beğenmiştim onu he. Kopenhag maçında iyi oynamıştı Angelino ama gitti. Hop. Lucas Torreira. Gördüğünüz gibi. Böyle hala gitmedi. Bir kere bir Fener'den bir o bir Beşiktaş'tan harika bir muazzam bir gol attı ya. Beşiktaş'tan daha otuz metreden gol attı. Harika atmıştı he. Hazırlık maçında da çok iyi gol attı. Arkadaşlar neyse. Hadi bakalım. Torreira'yı da koyduk. Orta saha iyi şu an. Ve Mitchell. Gitti bu zaten adam. Ama gitti. Norveçli. Sonraki Kaan Ayhan. Bir tane freaking golüm vardı zaten. Ölü yaprak atmıştı. Arkadaşlar Kaan. Gördüğünüz gibi. Neyse. Şurada gösterelim. Ve son olarak Mauro Icardi. Icardi geldi. Gördüğünüz gibi karşınızda Icardi. İyi, iyi futbolcu, efsane futbolcu zaten. Arkadaşlar.
Golüne de döndü zaten, iki gol attı. Şimdi buna geçelim arkadaşlar. Geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kart açalım. Hop. Metehan. Zaten bir kırmızı kartım vardı Sivas maçında. İşte Metehan. Buradan da tamam neyse. Hop Eyüp. Bir tane Boluspor maçında efsane gol atmıştın he. O golü çok beğendim. Bir kere. Çok iyisin. İyi değil Aydın'ın golü arkadaşlar. Şuraya da koyalım. Wow. Yusuf Demir Ziraat Kupası'nda iki gol attı. Arkadaşlar bu Yusuf abimiz sol, sol ayak kullanıyor arkadaşlar. Bunu da koyalım. Elias Jelert. Malmö maçında bir tane golü var. Ama önde sağ bekte iyi. Arkadaşlar ama gitti. Arkadaşlar bunu da koyalım. Sonraki Kaan Ayhan. Ya bir tane Göztepe maçında ayak bırakacaktım demiştim arkadaşlar. İşte free kick golü ölü yaprak tam otuz metre atmıştı Kaan. İşte onu demiştik. Ölü yapraktı o. Plase vurdu tam. İyi gitmişti neyse. Ziyech. Yine sensin. Zaten iki tane bir free kick, king golüm vardı Manchester United'da. Onu çok beğendim. Neyse. Seni de şu anlık buraya koyalım. Koyduk. Ziyech Ajax maçında da bir tane çok iyi free kick gol atmıştım. Atmıştım. Hadi bakalım. Hop. Yunus Akgün. Of Yunus ya sen çok iyi oynuyorsun. Arkadaşlar Yunus çok iyi. Niye söyleyeyim mi? Yunus aşırı iyi. Bir tane bir tane Trabzon maçında çok iyi gol attı. Messi golü. Messi pas atmıştı. Arkadaşlar bir de Kayseri maçında da çok iyi gol atmıştı arkadaşlar. Beğendiğim iki asisti var. Çok iyi. on asist ve on iki gol. Yani öyle. Seni şimdi de koyalım. Tamam Yunus. Bekle. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Videomuzda sonunu göreceksiniz. Şaşırırsınız. Görünce de. Hadi bakalım. Hadi şimdi. Ve asist kralımız. on altı asisti bitirdi. Asist kralı Mertens. Bayağıdır asist yaptım. Bir de çok efsane asistlerim de var. Asistlerim de var Mertens. Arka asistler yaptı. Asist kralı olduğun için. Ama futbol bıraktın. Hayatımızdaydın ama Belçikalısın. on numaralı. seksen güç. Bunu da şimdi koyalım. otuz sekiz yaşında.
Hop. Muslera. İyi kaleciydi arkadaşlar. iki bin on üç yılında penaltılar bir golü vardı arkadaşlar. iki bin beşte de sonra penaltı golünde döndü arkadaşlar. Galatasaray maçında. Ama gitti en kötü, en kötü takıma gitti Fernando Muslera. Neyse. Koyalım onu da şimdilik. Şimdilik koyalım. Hop. Mauro Emanuel. Icardi. Yine sensin. Burada Pendik maçında da bir tane iyi gol atmıştı. Tam bu ceza sahası dışından falan gol atmıştı. Zaten golünü de geri döndü söyledim. Hem Karagümrük bir de Çaykur Rizespor'da. Gördüğünüz gibi. Neyse. dokuz numara. Eskiden doksan dokuz ama dokuz numara. Bir de voley golleri de vardı bir tane. Hop. Diğer kart. Osimhen. Osimhen, Victor Osimhen. beş numarada harika oynuyor bu arada Osimhen. Bir tane roşla golü var. Arkadaşlar onu almışız. Neyse ki. Bir tane daha kartım var. Onu da gösteriyorum. İşte arkadaşlar sıradan büyük büyük bir böyle Torreira kartı var. Tam imzalı. Arkadaşlar işte böyle nasıl çıktıysa. Bir de buradan da böyle Icardi kartı var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Ama Torreira tam imzalı kartı. Bak şurada imza yazıyor. Gördünüz mü? Tam imza. Neyse şimdilik sonraki kartımıza geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi son sonraki karttayız. Önce açmadan önce, önce, önce arkadaşlar şimdi gördüğünüz açmıştım ben. Siz de açacağız. Sizinle beraber açacağız. Siz de sizin için göreceğiz. Hadi bakalım. üç, iki, bir. Hop. Berkan Kutlu. Bir iki gol atmıştı. Hatırlarsanız bu Berkan. Bir tane golleri var. Bir Karagümrük'te ceza sahası dışından bir de Konyaspor'da. iki bin yirmi dört yılında. Neyse bunu, bunu şimdi koyduk. Tamam. Sonraki kartımız. Of, Osimhen. Bir tane daha böyle Osimhen var. Onu da göstereceğim. En sonlarda bir yerde. Victor Osimhen. İşte gördüğünüz gibi. Nasıl beğendiniz? Arkadaşlar şimdilik. Ve bu kim? Bu kim? Cuesta. Cuesta sen gittin zaten. Bir de böyle Galatasaray forması vardı. Spor'a giydiği maç. Arkadaşlar. Carlos Cuesta. Bunu da koyarım Cuesta'yı. Bir de stoper oynuyor. Sağ bek maçın sağ, sağ bekte oynamıştı arkadaşlar.
Bekleyin şunu bir düzelteyim. Bu arada size söyleyeceğim arkadaşlar, okulların açılması son, son iki gün kaldı. sekiz Eylül'de okullar açılıyor arkadaşlar. sekiz Eylül'de. Hop. Ahmet Kutucu. Bu hala gitmedi ama hiç oynamadı. Eyüpspor'da oynadı. Arkadaşlar bir tane voley golü vardı. Eyüpspor'da o güzeldi. Kutucu'nun Gaziantep'te maçında da bir tane güzel gol atmıştı. Ahmet'in golü neyse. Şimdi bunu da geçtik. Sonraki bunu göreceksiniz. Torreira. Lucas Torreira. Bir tane Fenerbahçe'de normalde o Livakovic'in çarptığı top ağlara gitmişti. Ama Torreira sayılırdı ama onu söylemiştik zaten şeydi. Livakovic kendi alanını yolladı ama yine de Torreira iyi attı. Neyse süper. Hop. Ve Muslera yine futbol. Aa, sen misin yine Muslera? İki tane penaltı gol atmıştın. Kaç yıldan beridir. Gördüğünüz gibi bayağıdır iki bin on birde transfer oldu ya. Galatasaray'ın efsanesi Muslera. Arkadaşlar. Şimdi hop Mertens. Alimizde iyiydi. Asist kralı zaten Mertens. Bunu da koyalım. Bu arada Mertens'in asistleri de beğendim. İyi. Tamam. Evet sonraki yine Osimhen işte. Dedim. Ama Mertens bir tane daha var galiba. Osimhen bir tane daha var. Böyle aynı. İyi. Gördüğünüz gibi tamam. Sonraki kart. Hop. Oo, bu da parlıyor bakın. Tam parlıyor Kerem Demirbay kartı. Dayı. Dayının kartı. Çaykur Rizespor'da bir kere hat-trick maç yapmıştı. Penaltıdan harika goller atmıştı bir de. Bir tane efsane gol atmıştı. Bir tane daha efsane gol attı arkadaşlar Kerem Demirbay. İşte tamamdır. Bunu da şimdi koyalım. Arkadaşlar. Evet. Sonraki ve Yunus Akgün. Yunus bu da çok iyi parlıyor bence. En iyi parlayan aynısı ama Yunus'u öne koydum. Çünkü bu da çok iyi parlıyor. Yunus'u seviyorum. Barış Alper olsaydı olsaydı işte Barış. Ama Yunus. Gördüğünüz gibi Yunus'u daha çok seviyorum. Hop. Süper güç zaten bunları. Yok ya. Olmasın.
Bunları koyalım. Bunlar burada dursun. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardır. Umarım beğenmiştirsiniz, eğlendiniz arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.